Efendim Bursa'dayız, Kestel'deyiz. Yanımızda genç bir delikanlı var. Ağabey merhaba.
Merhaba kardeş.
Ne içsen canım?
Neydi abi, iyiydi abi.
İyi sen, yaşın kaç kardeş?
88.
88.
He kardeş.
Emsalı.
<laughs>
88 doğum.
Elə kılı kılına yakınık birbirimize.
Birbirimize sen benden daha küçüksen, büyüksen.
Ben senden büyüğüm maşallah subhanallah. Zaten elə bak görürsən mi yüzündeki güller açmış maşallah. İsmin ne senin kardeş?
Ali.
Ali amca.
Ali amca.
Ali amca Aşkale deyince aklına ne geliyor?
Her şey geliyor.
Ne geliyor aklına?
Eskiden de artık siz yokken biz vardık. Şey görmediniz ki.
Ama öyle dedim mi yaşın ortaya çıkıyor onu deme.
Ya ne diye?
E daha biz senden emsalık ya.
He.
Siz yokken deme.
Ya ne diyeyim kardeş?
Ha de ki eskiden
Zaman.
Aşkale'de unutamadığın ne var Ali amca?
Hiçbir şey de kalmadı. Değirmana gelirdik. Değirmanda sabahlara kadar kardeş.
He.
Onu giderdik aslında.
Eski yoklukları yaşadın.
Bayburtlu bizi kopardıydı bir kardeş.
Bayburtlu?
Ve Değirmancımızı da ya Hasan Usta.
Bayburtlu'dan ne işin var? Ha, Bayburtlu değirmancıydı.
Değirmancı ya.
He.
Ya.
Peki amca o eski yokluk zamanlarında da hani hiç kimsede bir şey yoktu.
Var.
Ama o zaman dostluk var idi, sevgi saygı var idi. E şimdi bakıyorum herkesin çulu çapıtı yerinde, evi arabası yerinde. Ama eski dostluk yok, kardeşlik yok. Kısım akraba birbirini tanımıyor. Niye?
O zaman yokluk vardı. Hep Türkiye'de yokluk yoktu.
He.
Yani hepsi aynı seviyedeydi. Onun var, bunun var, onun yok, bunun yoktu.
He.
Hepsi aynıydı.
Evet.
Ekmek yok. Ekmek yemedik.
He.
Dağda ot da yedik. Yelmik, kahmut, eşkin.
He.
Onları da yedik.
Evet.
Ekmek yoktu. Sonradan ekmek çıktı. Birer somun verirdiler bize. Ondan idare ediyorduk. Birer somun.
Birer somundan idare edildi.
Birer somunla 24 saat.
Ama huzurumuz var idi.
Huzurumuz vardı. Hep kardeş kibiydik. Daha kardeş.
Öyle değil.
He.
E peki şimdi o zaman mesela eski karılar da, karılar demeyek de küsmesin ezelerimiz.
He,
Böyle yakına gelip ezeler sakın küsmeyin.
Yok, yok.
Biz kendi şivemizle konuşuruz.
He,
Şimdi eskiden ezelerimiz hani o heriflerin de herif zamanıydı. Mesela şimdi biz Şimdi biz karılar korkuydular.
Korkuydular. Korkuydu ya.
E ama şimdi biz korkuyoruz. Nasıl olacak bu iş? Onu soracağım sana ki.
Tamam, Tamam kardeş işte o zaman,
Şimdi o zaman o eski herifler höt etti mi bakırdım ki yer bulamırdı ezelerimiz.
yer bulamıyorlar.
Şimdi bizimkiler höt edir biz kaçacak yer bulamırız. Nasıl olacak bu iş?
Bir şey de oldu mu götüre içeri koyuyorlar adamları.
Aha.
Hapiste çürüyorlar.
Hem ya o da var.
Ya, o da
Maaşlı oldular ya.
Peki emice, bu eski huzurun, bu eski ailelerin mutluluğunun sebebi neydi?
İyiydi. Sebebi bir şey yok idi.
He.
Sende yok, bende de yok. Onda da yok, onda da yok, onda da yok. Hiç kimse kimseden ne küserdi, ne de bir şey derdi. Bize İnönü çavdar getirdi, ekmek, un getirdi, arpa getirdi, buğday getirdi, İnönü getirdi.
Sen İnönü'nün zamanını hatırlıyor musun?
Ya canım. Babamla yarım ölçtü orada tenekeyle de.
He mi?
Ya.
Maşallah. Bir de bana diysen ki emsal sayılır. He. Nasıl? <laughs> Peki Aşkala'yı özledin mi kardeş?
Ya ne derim? Ben Aşkala'yı çok seviyorum.
Çok seviyorsun.
Erzurum'u çok seviyorum.
Efendim, Az önce emicemle bir sohbet ederken burada hemşerilerimiz de var.
Herkes duysun.
Bana dedi ki Aşkala'da havalar nasıl? Anladım, Aşkala'ya kaçacak. Kızıl kıyamet kopuyor Aşkala'da. Elə kar yağır. Sabah geldim vallahi saat 9 kar yağırdı, evden çıktım yani.
Ama gene kar çok devam ediyor.
Bu sene çok yağdı.
Çok yağmış. Ya.
Peki Aşkala'da en çok özlediğin ne hele de bak.
Aşkala'nın her şeyini özlüyorum. Yiyeceği içeceğin hepsi temiz.
Dağı taşı.
Tatlı, dağı taşı, türbeleri, suları, kara su.
He. He. Yemlik toplamayı, evelik toplamayı. Eveli bilirsen da.
Ne konuşuyorsun? Tarlalarda oluyordu büyük büyük karılar dolma doldurdu. Lor dolması.
Of.
Lor dolması.
Elə var ya, elə beni ciğerimden vurdun ha. Yani lor dolması dedim, beni ciğerimden vurdun. Vallahi. Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Selam söyleyelim ben hemşehrilerim. Erzurum'a, Aşkala'ya selam söyleyelim. Ben çok seviyorum memleketi.
Memleket de sizi sevir.
He, çok seviyorum.
Yani memleket de sizi sevir.
Biz orada doğduk da dadaşım ya. Biz orada büyüdük kardeş.
Evet.
Varlığa, yokluğa, her şeye orada oldu yani. Geldik burada da ne oldu?
Neyse, hayırlısı olsun.
He.
Ha burası ha orası ama Aşkala'yı unutmadığın için teşekkür ederim.
Unutmuyorum.
Çok sevdiğin için biz de seni çok sevdik.
He kardeş.
Tamam mı kardeş?
Tamam kardeş.
Var mı benden bir isteğin, bir arzun?
Yok, yok, sağ ol, teşekkürler ağa.
Genden möhkem bak.
He kardeş, möhkem mi canım?
Möhkem bilirsen de.
He, möhkem.
Ne bileyim hani dedim Bursa'ya geldin, kibarlaştın falan.
Yok, yok, <laughs> Bizde kibar yok, yaşlılar kibar olmuyor daha kardeş.
He. Allah'a emanet. Seni seviyoruz.
Tamam kardeş.
Yazın beklerim inşallah.
Tamam dadaşım.
Tamam.
He kardeş.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Eyvallah.